Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve Multiplayer sezonumuzun yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda bugün yine Murat var. Selam ver Murat'cığım canım.
Selamlar. Şimdi ben de giriş yapıyorum.
Tamamdır.
Abi ben programı kapatmışım, <laughs> girmedi.
Neyse kapat, boş ver sen olayı hadi. Hadi gir hadi.
Bir dakika dur. Ben dikem açıyorum. Bekle kanki, bekle.
Allah kahretsin. <laughs> Hadi bak senin için şu pozisyonumu bozmadan bekliyorum bak hadi.
<laughs> Açılıyor, bekle, açılıyor. Ha, açıldı dur. Herkese selam arkadaşlar, ben Murat. Bugün yeni bir Minecraft Multiplayer bölümüyle karşınızdayım. Yanımda yine Oğuz var.
Merhaba. Hadi bakalım. Evin yeni halini gösterelim millete. 3 deyince F5 yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet. Gördüğünüz üzere evimiz bu şekilde oldu. Gayet de güzel oldu. Işıklandırması güzel. Tavanda hiçbir şey spawn olmuyor. Her şey şu an iyi ilerliyor. Şuradan da bir gözetleme çıkışı var. Buradan da dışarıda hava nasıl onu görüyoruz. Şurada bak. Tam buradan ileri bak. İleri doğru bak, buradan dışarı gözüküyor. Ya işte bunlar hep detay. Neyse. Bugün şöyle lan dur. F1 ha. Kendimize bir kazma yapalım Tinkers Construct'tan. Değil mi? O yüzden bize bir tane demir kova lazım.
Ya o kadar malzememiz yok. Bu arada ben videoyu ara sıra durdurup açabilirim arkadaşlar. Bizimkiler katavı geldiler. Ne güzel cümle değil mi? Bir kere üstteki chest maden chest kanka. Onu ben şimdi söylüyorum. Ona başka şey atarsan ben kafanı kırarım senin. Direkt tehdit ettim, hani acımadım.
Normal teknik olarak düzenlemeyi ben yaparım ama bu sefer Murat'a bırakacağım. Çünkü hep ben yaptığım için artık bana bıkkınlık geldi. Bu seride Murat yapacak. Canım benim.
Burada benim yatak odam.
Yatağını kırayım da şey olsun. Burada doğma.
<laughs> Ne yapıyoruz şimdi?
Hadi bakalım.
Taktik ver. Gel.
Şimdi direkt Allahu Ekber taktiği. Ne yaptın?
Regenerasyon potion attım ve instant health.
Ve bana etki etmedi. Çok güzel.
Zaten anında sağlık salak nasıl etki?
Demir var mı demir? 7 tane demir. Şey yapalım. Kuart çıkmış ya. Greenstone yapalım.
Ne gerekiyor? Söylesen. Ben devam ediyorum yine maden abi. Kayıtta maden yapmayı severim ben.
Tamam sen. Oğlum kulağımı şey yapıyorsun lan. Garip bir ses çıkıyor senden.
Nasıl bir garip ses.
Çok enteresan bir ses geçti. Aa, Manufacturer da değişmiş lan. Ya da texture pack'ten böyle gözüküyor.
Mami konuşmaya çalışıyor ama konuşamıyor. O değil. Bu arada benim texture pack'im Faithful.
He? Abi cızırtı yapıyor sana şu an. Ha, düzeldi.
Mami de yapıyor onu, Mami.
Mami kafanı koparacağım Mami. <laughs> Neyse.
Stop.
Bir şey diyeceğim. Manufacturer'ın tekstürleri mi değişmiş? Bana mı öyle gözüküyor?
Texture Pack'ten öyledir kanka. Ben de Faithful var da bakmadım. Ben patlatıyorum yalnız ortalığı.
Ha. Sen git madene kes ortalığı. Ben burada birazcık çalışmalar, düzenlemeler yapacağım. Burada başarılı bir...
Kesemeyeceğim bence.
Yok şimdi bu köyde başarılı bir...
Ben kaçıyorum ya. Ben gitmiyorum madene.
Yürü git lan.
Bir sürü zombi var beni kovalıyor.
Burada böyle başarılı bir şey için... Neydi o? Belediyecilik için kolları sıvamaya başlayacağız.
Atlantis Belediyesi diyorsun.
Yani işte bundan önceki belediyemiz Atlantis Belediyesi. Burada da yeni bir belediye kuracağız tabii ki de. Gene buradaki belediyemiz çok çalışıp insanlara mutlu bir, huzurlu bir hayat sürmeyi vaat ediyor. Başlayalım. Hemen bir grindstone yapalım ilk. 3 adet quartz.
Evet.
1, 2. Aa, 2 tane daha geldi, güzel. Quartz. 3 tane stone. Cobblestone var mı sende? Varsa ısıtsana 3 tanesini.
Yok.
Şu şeyi söküp gelelim.
Hepsi aşağıdaki chest'te. Aşağıdaki chest'te bekliyoruz.
Aşağıda chest yok ki oğlum.
Aa, ısıtmışım zaten. Gel lan şunu da.
Valla. Nerede?
Alttaki smelter'de sanki nerede onlar?
Bizde bir tane şeyin birinde fırın vardı ya.
Smelter yani. Fırında.
Fluxbird fırını vardı bir tanesinde. Aynen bu.
Oo.
Bu ne lan?
User joined your channel.
Oo.
Selamünaleyküm.
Abi.
Aleykümselam Murat abi. Titanium bu ne lan?
Merhaba.
Kim o?
Merhaba. Kimdir o?
Allah. Oğuz.
Buyur.
Hangi oğul?
Bu
Bizim Oğuz abi.
benim ya şeyden.
Oğlum.
Kaptandan.
Vallahi hatırlamıyorum, kusura bakma.
Kayıttayız abi. Ünlü olduğuna el salla.
Sorun değil ya.
Merhaba. İzlemeyin bu yayını, batar.
Neyse. Yayın değil ya, video çekiyoruz.
Video abi. Bildiğim video.
O zaman izlemeyin bu videoyu, batar.
Güzel. Inscriber falan var moleküler ya.
Ha.
Oh, sevdim. Şu bir tane buharla çalışan fırın vardı.
Oha.
Onu deneyelim.
Aa, o nerede kanki?
Ha hemşerim. Ben senin videoları izliyorum. Senin niye devam etmiyor modlu seri?
Ediyor abi.
Ve neresi bir aya yakındır falan yoktu.
Kanalı bunun kanal banlanmış.
Benim mi?
Evet.
Ha, benim kanalı kapattırdılar ya. Onu ben zorla açtırdım bir şekilde.
Oğuz gel, buldum Oğuz.
Vallahi günde bir o modlu paketin gelirse beğeniriz. Bir de paylaşırsan oynarız.
Hı hı. Biz onu aslında Teknik
O
Abi şeyi çalıyorum.
Launcher'da paylaşmıştık da.
torç modu çok hoşuma gittiydi.
Evet. Teknik Launcher'da paylaşmıştık da biz o Teknik Launcher'da sanırsam kaldırılmış olabilir.
Çaldım Oğuz, çaldım.
Çaldın mı? Ne yaptın oğlum? Makineyi mi çaldın komple?
Hı hı.
Borunun biri de bana geldi artık. Onu ne yapacağımı ben biliyorum.
Hadi gel. İlk sistemimizi kuruyoruz, gel.
Yaşasın. Helal.
Nerede ne oynuyorsunuz lan?
Open to LAN.
Open to LAN'dan Bevo Tech Pack Reborn.
Getir fırını getir.
Ha, biliyorum.
Yeni bir o tek çıkmış abi, biliyor musun? Onu oynuyoruz biz de.
Reborn'u. Hı hı.
Hadi fırını ver.
Bu
Server'ını açmamışlar mı?
Hayır, bakmadık abi ona ya. Biz de direkt
yok server
Kitap
20 tane
ya şimdi.
var mı?
Fırını ver, fırını Oğuz, fırını ver. Bu arada ikimiz de videodayız abi.
Aa, fırın bende değil ki.
Fırını almadım mı salak?
Fırın bende değil.
Ha, bendeymiş, tamam.
Almadım. Oğlum sen aldın sandım.
Questbook var mı?
Hafif.
Questbook var.
Ana ne oldu lan?
Oo, güzel.
Murat abi sen mikrofonu mu değiştirdin?
Quest.
Bir dakika. Bir iki metre ilerideymiş benim mikrofon ya.
Bu ne lan? Niye koyamıyorum oğlum ben bunu?
Ha, şimdi düzeldi mi?
Bozuk lan bu. Evet.
Evet daha güzel. Şey crowbar'la çevirebiliriz herhalde onları ya.
User joined your channel.
Dur crowbar'la çevireyim mi onları?
Biber de geldi bak.
Dönmüyormuş ya. Tüh.
Çözdüm ben olayı. Çözdüm. O zekaya bak. Hayır öyle değil. Çık zekaya bak. Zeka zeka.
Hadi göster de bir zeka örneği göreyim senden. Gerçekten aşırı zekisin yani.
Bir dakika. Hayır hayır, çekil çekil.
Böyle bir zeka yok.
Bak. Bak hop.
Bu üstün zekayı neye borçluyuz?
Doğuştan gelen bir şey kanki. Ah.
Bunun içine bir de su koymamız lazım ama.
Evet.
Dark.
Ana.
Hı.
Kanka benim bilgisayarda bir sorun var.
Şunu bağlasana.
Ben şu anda TS'ye veya Steam'e falan giremiyorum lan.
Hı hı.
Şunu bağla kanki.
TS'ye giremediğinden burada nasıl konuşuyorsun?
Ha tamam.
Hadi. Kova yap.
Şey abi mobilden girdim.
Kova yapamam, daha grindstone yapmadım. Bana stone versen normal. Alttaki chest'te var mı normal stone?
Yani şey gibi hani server kapalıymış gibi gösteriyor.
Sesi şey bir dakika.
Ha, arada bende de oluyor.
User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
Fırında.
User left your channel.
Fırında mı? Tamam. Aldım.
Yatıyorum ben.
Sen yat tamam.
Tamam. Bakayım bu arada 6 dakika olmuş.
Aa Buildcraft yok be. Ha varmış. Bir an korktum.
Kova yapacağız mı biz? Kova yapayım ben bir. Suyla sulayayım ben şunları.
Ya kova yapma. Dur kova yapma sakın. Demirleri harcama.
Niye?
Demirleri ısıtma oğlum.
Tamam.
User left your channel.
Grindstone'dan geçirip ısıtacağız. Sakın. Birkaç saniye beklemeni rica ediyorum. Bana cobblestone atar mısın? Çıkmak istemiyorum craft table'dan.
Chest'te 6 tane var.
7 alayım bari. İki tanesini. Hazır. Bir de wooden crank yapmamız gerekiyor.
Bende absürt bir şey var ya.
Sen çarpıldın mı acaba yakın bir zamanda?
Buna bakabiliyor musun? Bir baksana şu attığıma.
O neymiş? Ha bu datapad. Bu makinelere bağlanmanı sağlıyor diye biliyorum.
Nasıl bakayım? Oha, Iron Man mi olacağım?
Aa ne güzel lan. Ya makinelere bağlanma derken yani arayüzü. Ama güzel. Metro Transport. Güzel ya mod. Değişik mod. Yeni mod. Hoşlandım. Aa Android oldu lan.
Versene.
Android oldum.
Bir tane daha vardı.
Hey.
Chest'e atmış. Sağ tıklasana şunu.
Attım yere, attım yere. Yere attım. Al yere attım.
Al sen şunu. Bu attığımı al sana arkandakini.
Hı hı. Bana geldi tamam.
Bak şu grindstone. Bununla hoş görüntü elde edebiliyorsun. Özellikle şöyle. Şöyle çok hoş olan görüntüler elde edebiliyorsun.
Oha.
E şimdi de...
Plazma shotgun var lan. Yapalım bundan.
Aa evet, bu modu biliyorum birazcık. Güzel mod.
Enerji pack'leri falan var.
Şimdi
Öğret bunları bana.
abi çevireceğiz. Tamam tamam.
Bak tritanyum bulunmuş kanka.
Ben Hı hı. Ben de çok bilmiyorum modu.
Amele masaratörü yaşasın.
Birazcık. Aynen. Fakir maseratörü.
Aldım bile, ben senden önce davrandım.
Bitti mi?
Bir tane, dört tane aldım kova yapacak kadar.
Tamam. Kova yapalım. Bir kazma yapalım. Bu bölümki amacımız bu olsun.
Hı hı.
Kazma yapmak.
Ben bu dot base'i sevdim yalnız.
Kim sevmez ki mübarek.
Bu arada Murat abi bize madenci lazım. Ne diyorsun? Hı?
Oğlum gruptan çıktı herkes. İkimiz var şu an.
Aa, çıkmışlar lan.
Aha, onlar şey yapıyor ya. Tartışıyor ya özel. Yani aralarındaki yeni bir.
Tartışmasınlar ya. Köyde suyumuz vardır. Susuz köy olmaz. Değil mi Oğuz?
Abi gelecek varsa gelsin ya, bize çalışacak adam lazım. Ama şey gibi olmasın yani, ben hani Sky Factory finalini almıştım ya, millet herkes bir yerlere kırmıştı.
<laughs> Ne kadar eğlenmiş.
Hani onun gibi olsun hiç eğlenceli değil yani, onun gibi olsun istemiyoruz yani. Yani normal oynayacak adam gelsin.
Ne vuruyorsun lan? Canım bile gitmedi, çaktırma.
Yanlış vurdum ama. Aferin. Çok güzel yere sana su kaynağı yaptın.
Ya, evimiz de çok şekil ha.
Tabii oğlum baksana.
Niye beğenmedin mi?
Ben burayı yok lan, modern mimariyle yaptım ben burayı. Bak şuradaki özellikle bu aşağı inen sanatsal çizgiler benim ruhumdaki böyle genişlikleri, güzellikleri yansıtıyor böyle. Şu kısım özellikle.
Hadi ya.
Ha, tabii ki. Hele şuradaki bak şu dekoratif merdiven tam şuradaki. Şu böyle işte muhteşem bir akıcılığı yansıtıyor bak burada.
Ya şunu şuraya çekeceğim ben. Buna buradan orası taşıyamam. Kusura bakma.
Aa pilav. Pilav buldum lan. Pilav yiyorum bak şu an.
Pilav mı buldun?
İyi. Aynen pilav buldum.
Bekle.
Pilavı ben buldum.
Hani?
Dur bakayım. Al atıyorum pilavı. Rice diyor.
Ya. Yine ya.
Pilavlı yapacağız.
Yaparız, ayıpsın kanki. Bak şunu şöyle koyarım.
Dur.
Oyunum kastı lan. İmkansız bir biçimde. Ya kardeşim alır mısın pilavını benden?
<laughs> Kalsın.
Benim işlerim var. Ben meşgul adamım.
Neyse ben birazcık ağaç keseyim bari.
Bak biz anam şey çıktı.
Abi şu an pakette hangi modlar var hiç bilmiyorum, biliyor musun?
Toprak çıktı.
Var bayağı mod ama.
Ananı.
Aa rubber tree'miş lan bu.
Rubber tree ise çöp.
Çökeyim abi, lazım olur. Bir balta bayağı hızlı geziyormuş. Güzel. Ha güzel.
Kimin baltası oğlum?
Ve yapraklar hızlı dökülüyor. Sevdim.
Mod var zaten.
Her yer rubberlık burada ya. Buralar hep tutuk oldu. Güzel.
Buralar önceden hep topraktı genç adam.
Buralar tutukmuş ya, biliyor musun?
Ya.
Buralar hep tutukmuş. Buraya sonra belediye başvurmuşlar. Kömür almışlar. Buralar gecekondu olmuş hep. Sonra iç savaş çıkmış. Şey yapmış millet toprağını bırakıp gitmiş buralar.
Sonra
Böyle hep düzlük kalmış ondan sonra. Tek tük ağaç var sağda solda. Etrafta inekler falan otluyor.
bakalım. Ana buhar üretiyor. Kobatım ben.
Ay, evin yukarıdan görünüşü güzel.
Gel. Az sonra fırının hızlanışını izleyeceğiz.
Özellikle bu pek
Daha çalışmaya bile başlamadı ama.
şu yok şu zatı muhterem bir tane şey var ya, Bibo arkadaş. Güzel yapmış yani şeyi, tek peki.
Hı. Ben de yok. Ben onunkini kullanmıyorum. O pis.
Ya sen yükleyemem demiyor da. Beceriksizim demiyor da.
Yok lan. Onu yüklememiş ben de. Gittim internete indirmeye üşendim. Pişmiyor.
Şu beriyi dikelim şuraya bir yere.
Niye pişmiyor?
Şuraya. Ne oldu, yapamadın mı? Beceremedin değil mi?
Becerme pişirmiyor. Yani böyle çalışıyor bu normalde.
Ana şeyi kırdım yanlışlıkla.
İyi.
Şeyi.
Daha hani ısınmadı, anlatabiliyor muyum? Makineler ısınmadı.
Hı, daha şeyler, bobinler gevşeyecek daha.
Evet.
Mucizeler meme yapmış kardeş.
Bakıyoruz.
Aa, buhar üretiyor lan. Ama buhar bundan çıkmıyor ki.
Nasıl lazım oğlum? Manyama.
Çıkmıyor mu buhar?
Belki boru bozuktur kanka.
Aa, boruyu bozdun oğlum.
Koy bakayım. Boruyu bir tane koy kanka.
Çıkır.
Vallahi boru bozuk.
Adam fırını bozdu Rıza baba ya.
Boru bozuk, boru bozuk.
<laughs> Boru bozuk. O yapamamışlar bu. Bu boru başka boru. Hadi modlara girelim ya. Dur bakalım ne modlar var. Çok çok merak ediyorum hangi modlar olduğunu ya. Ice Stuff, Another One Deep Beat, Dust. Çoğu bildiğim mod da.
Tabii ki de burada ne yapacağız? Industrialcraft kullanacağız, benim en sevdiğim mod.
Industrialcraft mı? Thermal Expansion yok değil mi?
Var da Advanced Machines var kanka. Hepsinden daha iyi değil mi oğlum o?
Aa, Advanced Machines çok sevdiğim mod ya. Bakayım bir. Gerçekten bir yüzünü göreyim. Advanced Machines adı nerede geçiyor?
Sen şey yaz bak. Macerator yaz. Maceratör. Direkt o zaten Rotary Machines'i görürsün.
Rotary Macerator. Aynen. Ice Advanced Machines Add-on. Seviyorum. Industrial Craft 2 normal mi klasik mi? Normalse hoş değil.
Bilmem, bakmadım hiç.
Normalmiş. Hoş değil.
Klasik değil miydi? Aa, harbiden değilmiş. Olsun, ben bu halini de seviyorum ya. Unicraft, Unicraft'tır.
Ya bu hali birazcık şey ya, hoş değil yani.
Bu borular bozuk lan.
Nasıl kapatayım da her şey bana gelip durmasın. Ha, neyse birazdan modlara bakalım. Flux Burst Steam Power. Factorization var ya, helal be.
Ne kadar da sevmesem.
Acaba şeyler geri geldi mi? Factorization'da neydi onun adı? Neydi lan onun adı? Adını unuttum.
Neyim lan?
Vardı ya. Otomatik olarak itemleri dağıtan bir makine vardı. Router, router. Router'lar geri geldi mi acaba?
Ben bilmiyorum o kadar factorizations ya.
Router'lar çok güzel ya, bilmez mi? Forge, Forge Relation Mod.
Yo, bilinmez.
Galactic Craft zaten bu bizim temel modumuz ya. Bizim serideki amaç uzay abi. Uzay yolculuğu yani hepsi.
Yani nereye gideceğiz biliyor musun?
Uzay nereye gideceğiz?
Ben gezegenlere bakmadım lan nereye gideceğiz.
Abi Titan var ya. Satürn'ün şeyi Titan Satürn, bir saniye dur.
Şimdi bir kere zaten dünyaya gitmeyiz.
Satürn'ün uydusu Titan var ya. Ona gideceğiz.
Ne?
Ayrıca oyunu Türkçe mi alsak acaba ya? Şey Türkçe olsun.
Alpha Centrum'a gidelim.
Ice.
Alpha Centrum'a gidelim.
Alpha Centrum nedir ya? Onlar güzel gezegenler değil. Galaxy Space.
Bak şey var.
Aa, Garden Containers diye mod var. Ne işe yarıyor acaba?
Meki Meki'ye gidelim ya da Ceres'e gidelim kanka. Ceres.
Aa, Gendastray var, güzel.
Ne diyorsun?
Aa, Gravitation Suite modu var. Aa, bunda bütün eski IC2 eklentilerin hepsi var bu pakette.
Hı hı.
Advanced şey falan var.
Evet arkadaşlar, borular bozuk.
Advanced Diamond Drill falan var. Vajra var ya.
Borular bozuk diyorum. Başka bir şey diyemiyorum.
Sen bozsun.
Boru bozuk kanka ya. Ya da ısıtıcılar bozuk.
Ha.
Biz kırdık ya bunları, bize bozuk.
Ne Java var? Aa, Logistics Pipe var. Abi bir şey diyeceğim. Logistics Pipe'ın yeni versiyonu şeyin aynısıymış. Applied Energistics'in aynısıymış.
Evet, biz kullandık onu bir kere.
Dedikleri. Abi ben o modu bir türlü öğrenemedim ya. Tanıtımlarını izledim ama öğrenemedim modu. Bana biliyorsan anlatırsın yani.
Ya ben yapmadım zaten, bize de başkası yaptı.
Magnetic Craft var. Ne işe yarıyorsa. Malicious Doors. Aha, bir şey patladı.
Patladı.
Patlattın değil mi lan basınçtan? Mal herif.
<laughs> Abi ne güzel patladı ama pat etti.
Abi ben dedim Steam onun bir yerinden çıkıyor. Sen onun yanına bağlayıp duruyorsun. Steam oradan akmıyor.
Ama alıyordu o ya. Yeni sürümlerde değişmiş o zaman o. Olsun.
Adam patlattı ya. Gitti. Bu ilk buhar patlamasını gerçekleştireni seni tebrik ediyorum buradan.
Abi bu patlama uzun zamandır yoktu ya 1.5'ten beri. Eğlenceli oldu kanka.
Aferin size.
Neyse, modlara bakıyordum. Mental, Metro Overdrive. İşte o mod deminki.
Ben göstermeyeceğim.
MC Frames diye mod var.
Power.
Bu herhalde şey ya, bu
Bir füzyon reaktörü.
yok bu MC. Aa, mekanizm var lan.
Hadi füzyon reaktörü yapalım.
Aa, mekanizm var.
Evet.
Aa, çok güzel.
Evet.
Aşık oldum şu an. Ama mekanizm sadece düz mü acaba? Hep bütün eklentileri var mı yanında?
Var. Diyebiliyorum ben.
Vallahi var. Vallahi var. Galiba. Yani zırhları falan hepsi var mı ki? Galiba yok ya. Hepsi yok galiba. Dur bakacağım mekanizma.
Tamam, mekanizm.
Yok abi.
Zırhları da var abi.
Bende gözükmüyor.
Jeneratörleri de var. Normal mekanizm de var.
Yok. Mekanizma zırhları yok. Mekanizma sadece bir modunu yüklemişler.
Var.
Temel modunu yüklemişler mekanizma.
Hayır var var. Bak obsidyen yaz. Obsidyen yaz.
Allah diyorsun.
Orada mekanizm tools değil mi? Onu ekleyen.
Evet.
Tamam var.
Bende niye gözükmüyor?
Var lan var. Sen bana güven.
Aa, gözüküyormuş lan, doğru. Neyse, orada gözükmüyor. Listede gözükmüyor herhalde.
Liste bozuk. Abi düzgün maden yapmadık yani biz daha.
Neyse. Aa, şey de var. Abi çok güzel ya. Paket güzel bak. Immersive Engineering var. Immersive Integration var.
Evet.
Bak bu da yeni eklenmiş. Bu yeni çıkmış mod. Bunu ben şeyde ekleyeceğim. Mübarek Pack'e de ekleyeceğim.
Ben daha Immersive Integration'ın eklerine bakmadım ya.
Neyse bakalım. MC Frames modunda da şey yaparız. Hareketli bir quarry gibi bir şey yaparız.
Ha bu Flux'ları ekleyen mi? Bu tamam şey için bu Flux'lar. Applied Energistics falan için onlar. Applied falan bağlayabiliyorsun.
Tamam biliyorum. Anladım. Şey MC Frames modu var. Bununla bir hareketli quarry yaparız.
Yok be, hareket var mıdır ya?
Dive Off stili. Dive Off stili hareketli quarry yaparız ya.
Ben de Direwolf Noob.
Oh. Dive Off mu? Nope.
Evet.
Lütfen sus. Burayı terk et. Mechanism Generators. Mechanism Tools. Minecraft. MineFactory Reloaded. Nature'a. Nuclear Craft. Aa, Nuclear Craft var. Bu mod çok güzel. Ama zor, çok zor mod.
Ben de bakıyorum da şöyle bir ilgimi çeken fazla bir şey yok ya.
Obsidian Plates. Aa, Obsidian Plates var ya. Eski modlar. Abi modlar çok hoş ya. Çok güzel paket. Böyle nasıl paket biliyor musun? Seni böyle geçmişe maziye döndürecek paket yani.
Bir ara 1.4.7 oynayalım lan mod.
OP. Aynen. Ultimate Pack ama.
Ultimate değil ya. Yok Craft oynayalım en iyisi.
Abi Allah korusun ya. Bence Ultimate en iyisi ya. Ultimate'e 1.4 Hexxit'i sokarız. Hoş olur. Pump Service Craft var. Numeric Craft var. Bak bu da güzel mod.
Yalnız bir bölüm daha bir tek 5 dakika kaldı ha.
Aynen. Bak Progressive Automation modu var. Hiç anlayamadım mod.
Ah hadi ciddi misin?
Project Red var. Aynen.
Nasıl yazıyordu? Pro.
Progressive
Ha. Duvar yapayım mı sana?
Progressive yap abi.
Şu an mı yapacağım? Aa, random things var.
Evet, şu an yapacağım.
Bu da güzel mod.
Bekle yapacağım. Güzel quarry yaptı kanka.
Şey falan var burada bak. Item collector gibi bir şey olması lazım random things'te. Dur bakayım. Şunlardan biri aynen.
Çevrilmemiş odunun var mı 6 tane?
Çevrilmemiş odun var.
Versene 6 tane. Bir tanesini ben çevirmek zorunda kaldım zaten. Çaktırma.
Redstone Arsenal modu var.
İyi ki atmış.
Bu da çok güzel mod.
Ya o kadar kullanılmıyor artık o. Ben görmedim o kadar çok kullanılan artık onu. Tamam. Bir adet tahta kazma.
Refined Recollection ne acaba? Aa millet şu modda şey ya. Bu Buildcraft eklentisi.
Bir tane daha oak wood at.
Ne vuruyor lan? Vurma oğlum.
Oak wood at lan. Bir. Yeter lan yeter hayvan.
Neyse. RF Drills var. Aa, RF Tools da var. Çok güzel. RF Drills de güzel mod. Simple Jetpacks bu zaten. Abi Steve's Factory Manager ya. En sevdiğim mod ya. Şu modu çok seviyorum çünkü her şeyi yapabiliyorsun bunda. Steve's Workshop yapalım bir tane.
Hı.
Thaumcraft zaten var. Thaumcraft'ın hiç eklentisi yok. Sadece Thaumcraft var. Yani sevinsem üzülsem bilemedim. Aslında güzel.
Gel dışarı gel. Evin içini mahvettirmeyelim gel.
Quarry mi yaptın?
Evet.
Çalışacak mı peki?
Al. Ama içine yakıt gerekiyor. Yakıttir.
Tamam, ben yakıt koyarım içine ya. Koyuyorum.
Tahta kazma yapmam lazım. Bekle bir tane daha.
Koydum şey.
Sana 100 yılın kuarisini yap.
Hızlı mı bari?
Oo hem de ne biçim.
Abi ya.
Cobble getirsene.
Ha?
Cobble.
Cobble mı? Cobblestone.
Cobblestone aynen. Sana 100 yılın kuarisini yap.
Biliyor musun hala kendime herhangi bir şey yapmadım ha alet olarak. Hiçbir şey yapmadım daha.
Alana. Ya da oak wood koyalım şuna. Daha garanti oluyor. Need cobble.
Cobble içine mi koyacağız? Koydum.
Need a shovel bir de. Oldu bir dakika hallediyorum ben. Her şeyi üstünde taşıyorum.
Hemen bir shovel yap.
Bank bank C C bank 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 C.
Abi stick yapma ha. Stick var bende. Koy bakayım.
Need a shovel. Mining. Aha kazıyor. <laughs> Cobble yok, cobble getir.
Cobblestone bitti. Abi yok bir o kadar vardı cobblestone.
Ya dur çalalım.
Tövbe estağfurullah. Süremiz bitti bu arada.
Bir dakika dur. Şimdi maden bulduralım da öyle gidelim.
Abi maden bulur tamam. Sonra veda edelim. Ama güzel bölüm oldu bak. Burada bayağı önümüzdeki gidişatı, yapacağımız şeyleri ve farklı modları anlattık.
Oğlum sana odundan kuvar yaptım.
Hoş oldu.
Daha ne istiyorsun?
Çıldırıyorum şu an. Şu an coştum yani böyle. Zevk alıyorum inanılmaz böyle.
<laughs>
Aşağısı mağara demek ki bak. Cobblestone koyduğuna göre aşağıda mağara var.
Aynen.
İneriz oraya buradan. Buradan direkt atlarız oraya. Geronimo yaparız. Paraşüt yapar atlarız lan. Paraşüt yapalım mı lan?
Denemek istiyorum, bekle. Hayır bir dakika, denemek istiyorum. Lan bir yaratık çıktı lan.
Hah alsa. Yüzyılın.
Gidiyorum ben.
Oha! Büyüyor lan bu. Ananı öldüm.
Vuracağım lan sadece, ölmeyeceğim. Gidiyorum aşağı doğru. Yok yok. Burada mağara falan yok.
Üstüne işemek istiyorum buradan ama bir şey.
Burada mağara falan yok kanki. Gittim ben bayağı.
Tamam tamam anladım. Her kazdığın yerine cobblestone koyuyor ya. İlk kazdıkları 4 olduğu için 4 yerine cobblestone koydu. Mantık o.
Tamam. Bakayım. Tüh ulan koyduğumuz yerden bir tane kömür çıktı ha. <laughs> Dur bir yana atalım.
Abi 61 millete diamond çıkar, bize kömür çıktı ya. Neyse hadi bakalım. İlk madenimizi aldığımız gibi bölümü burada bitirelim. Evet millet.
Ben bununla abi bildiğim maden kazdırırım ha.
Tamam ya yaparız. Bölüm bitiriyoruz hadi.
Tamam bitir başla.
İzleyiciler. Memnun olmayı, kanalımıza unutmayın. Ve bay bay. Sen de bay bay de.
Bay bay.